Rüyada elmas görmek, genellikle zenginlik, değer ve kalıcılık gibi olumlu anlamlarla ilişkilendirilir. Elmasın parlaklığı kişinin içsel güzelliğini ve güçlü iradesini simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında önemli ve değerli bir döneme girdiğine işaret edebilir. Aynı zamanda kişinin kendine olan güveninin ve azminin artacağı bir süreci de temsil edebilir. Rüyalarda elmasın sahip olduğu renk, yorum açısından büyük önem taşır. Beyaz elmas saflığı, mavi elmas huzuru, sarı elmas ise refahı simgeler. Rüyada elmas bulmak veya takmak, kişinin hayatında şansın ve beklenmedik kazançların habercisi olabilir. Buna karşılık elmas kaybetmek ise kayıp ve güvensizlik duygularını yansıtabilir. Bu nedenle rüyada görülen elmasın hem rengi hem de rüyadaki rolü yorumun temelini oluşturur. Rüyada elmas görmek, kişinin ilişkilerinde kendini değerli hissettiğine ve öz saygısının arttığına işaret eder. Aynı zamanda çevresindeki insanlar tarafından takdir edildiğinin bir göstergesi olarak da yorumlanabilir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında kalıcı ve değerli izler bırakacağına dair olumlu bir mesaj taşır. Elmasın parlaklığı kişinin içsel gücünü ve potansiyelini simgeler. Böyle bir rüya, gelecekte önemli başarıların ve anlamlı ilişkilerin habercisi olabilir.